Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu gördüğünüz güzel cici kelebeklerden yapacağım. Ee, sayfamda paylaştıktan sonra çok fazla e, soruldu. Yapılışını gösterir misiniz, çeker misiniz diye. Ben de çekmek istedim. İnşallah faydası olur. Ee, öncelikle başlamadan önce kanalıma abone olmanızı istiyorum. Ee, biliyorsunuz desteğinizle ilerleyebileceğim. Şimdiden çok teşekkür ederim. İzlerken abone olmayı da unutmayın lütfen. Mekiğimin üstündeki ipten alıyorum ben yeterince kızlar. Ee, yeterince aldıktan sonra ipimi birleştiriyorum. Birleştirdikten sonra iki düğüm atıyorum. Arasını açıyorum. Sabit olan bölüme şu kısmı yapmaya başlıyoruz. Şurasını ben önlü arkalı e, bir olarak sayıyorum. E, siz hani bir, iki, üç diye sayarken ben e, bu şekilde bir, iki, üç şeklinde sayıyorum. on tane düğüm atacağım bu şekilde. on tane düğümümü attım. Ters düğüm attıktan sonra e, düğümleri sıkıştırıyorum ve küçük bir pırpır yapıyorum. on tane düğümümü tekrardan attıktan sonra sıkıştırma işlemini yapıp düğüm ipimi çekiyorum. Tekrardan ipi birleştiriyorum. İki düğüm attıktan sonra arasını açıp yine sabit olan bölüme şu küçük bölümü yapıyorum. Önce bu, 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 bu şekilde gidiyor. Burayı da ben sekiz tane düğüm atıyorum kızlar. bir, iki şeklinde sayacağız. sekiz ters düğüm atıyoruz. Küçük bir pırpır yapıyoruz. bir. Bu tarafa da sekiz tane yapacağız.
sekiz düğüm attıktan sonra düğümleri sıkıştırıp çekiyoruz ipimizi. Burada da tekrardan birleştiriyorum. Aynı işlemi buraya da uygulayacağım. Evet kızlar, e, ikinciyi de yaptım. Gördüğünüz gibi e, ben videomu durdurarak yaptım onu. Şimdi tekrardan ipimi birleştirip arasını açıyorum ve buraya on tane düğüm atıyorum. on tane düğüm attıktan sonra ters düğüm atıp sıkıştırıp küçük bir pırpır daha yapıyoruz. Buraya tekrardan on düğüm atıyorum. on tane düğüm attıktan sonra güzelce hemen sıkıştırıp ipimi çekiyorum kızlar. Ve burası bu şekilde oluyor. Ben bu ipimi kesiyorum. Sonra yakma işlemini yapıyorum. Bu şekilde kızlar. Bu kalan ipimi, gördüğünüz gibi bu kalan ipimi ben iğneyi iğneye geçiriyorum kalan ipi. Bu şekilde şuradaki antenleri yapacağım. Bu antenler yapılacak. Şunlar. Onun için bu şekilde kızlar. Zaten iğneyi yapanlar bilirler az çok. Ben çok becerikli değilim açıkçası iğne konusunda ama böyle arada e, oluyor yani. İğneyle tamamladığımız modellerimiz var çünkü. Gördüğünüz gibi sıkıştırıyorum iyice ben. Çekiştiriyorum yani böyle. Ya gerçekten çok e, minik gözükebilir ama e, o kadar da uğraştırıcı. Birinciyi yaptım. Şimdi ikinci de sıra. İnşallah sorunsuz yapacağım. Evet, bu da bitti. Ben arkada ipi kesiyorum kızlar.
Yaktım. Bu şekilde iki anteni yaptım kızlar. Ve şimdi uçlarını yapmak için, şuralarını yapmak için e, turuncu ipimi alıyorum. İğnemden geçiriyorum. Buraya üç tane pırpır yapıyoruz kızlar. Çok büyük olmamak şartıyla. Tabii o da size kalmış bir şey aslında. Büyük isterseniz çok fazla büyük yaparsınız. Şimdi benim tercihim böyle. Üçünü böyle birleştiriyoruz. İçinden geçirip ben ters olarak döndürüyorum. Daha sağlam olduğunu düşündüğüm için. Böyle iplerini de kenardan kestikten sonra kızlar, şimdi ikinciye geçiş yapıyorum. İnanın dediğim gibi hani küçükler ama e, çok uğraştırıcı. Zaten yapan arkadaşlarım az çok biliyorlar ne kadar uğraştırıcı olduklarını. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi unutmayın. Yorumlarınızı da unutmayın tabii ki. Yorumlarınızı da merak ediyorum sonuçta. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepsinin içinden geçirdikten sonra iki sefer ters ipimi doluyorum iğnemin üzerinde. İpimi kesiyorum. O kadar küçük ki kesilmiyor bile. Bu şekilde kızlar. Bitti. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah faydalı olmuştur. Yani kusura bakmayın bu arada, e, daha böyle adapte olamadım. Evet, çok video çektim ama e, inşallah bu heyecanımı, bu acemiliğimi de üstümden atacağım. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim şimdiden. Herkese kolay gelsin.